Herkese merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere internetimiz artık bizim internetimiz değil. Ee, bir yasa çıkartıldı. Daha doğrusu daha yasa çıkartılmadı. Şöyle göstereyim. Ee, daha yasa Cumhurbaşkanlığından geçmedi. Torba yasa adı altında e, bir takım yasalarla beraber internette sansür yasası da e, bizim Türkiye Cumhuriyeti Büyük Millet Meclisi'nden geçti. Cumhurbaşkanlığına gitti. Cumhurbaşkanı veto ederse yasa onanmayacak. Ama onanırsa da vay halimize. Daha e, yasa onanmadan bazı linkler e, ve ilk etapta e, daha doğrusu ilk engellenen link, e, ilk engellenen linklerden birisi de bu. YouTube biliyorsunuz e, çoğu defa birkaç kez e, kapatıldı, açıldı daha sonra. E, daha sonradan tepkiler üzerine YouTube'u devlet kapatmama kararı aldı. Artık sitenin kendisi kapatılmayacak. Sitedeki linkler kapatılacak bir bir. Ve bunun zararı şu. İstediğiniz şeyi düşündüğünüz gibi paylaşamayacaksınız. İstediğiniz şeyi istediğiniz şekilde paylaşamayacaksınız. Size ne yapmanız gerekli, nereye girmeniz gerekli, nereye çıkmanız gerekli, nereye kadar gitmeniz gerekli, her şey artık devlet. Devletin sadece internet üzerinde ne yapmanız gerektiğini yönlendiren devletin sadece bir kurumu karar verecek ve bunu da dört saatte yapıyorlar. dört saatte siteni yıkıyorlar. Yani dört saatte atıyorum e, bu linki kırdılar. Benim bu linki açtırmam için yapmam gereken ne biliyor musunuz? Dava açmam. Dava açacağım, altı ay yedi ay uğraşacağım, bir de üstüne para harcayacağım, ardından link açılacak. Saçmalık. Ben bu ülkede seksen lira para ödüyorsam internete, ki boktan bir internete, benim hangi siteye girmem gerektiğini bana sen söylememelisin. Doğru mu? Doğru. Hem ayrıca şu var. İnsanların böyle şeyleri bilmiyorum ne kadar görebiliyorsunuz. Sümeyye Erdoğan, Mustafa Latif Topbaş, Urla villalarını, villalarının telefon kayıtları görüşmesi. Ve daha pek çok gizli ses kayıtları vesaire var bu adamların. Bunu niye yapar bir insan? Yani bu kadar ses kaydı var, bu kadar şey var ya. Hani ee, Nasıl denir? Yani bu kadar çok şey olmaz. Hani insan. Neyse, konuşamıyorum. Çok hastayım. Ee, sadece size internette özgür bir şekilde nasıl dolanabileceğiniz hakkında birkaç ipucu vereceğim. Ee, bunlardan ilki Hotspot Shield. Hotspot Shield bildiğiniz basit sıradan bir program fakat çok fazla zararı var. Başta reklamları can sıkıcı ve öldürücü. Şu suyu içmem lazım ilacımla beraber, yoksa öleceğim. Oh. Daha sonra Hotspot Shield. Ondan sonra ne vardı? Ha, proxy, proxy siteleri var bazı. Onlarla da girilebilir. D N S değişerek gir-, girilebilir diyorlar ama D N S değişmiş halim şu anda ve giremiyorum. Ee, yapabileceğiniz en temiz, işte Hotspot Shield gibi her şey, her boka, her ağa, bilmem neye, sistemin kökenine sızmayan bir program var. Tabi amaçları eskiden çok farklıydı bu programın. Tor Browser. Tor Browser'ı e, Google'da taratıp indirebilirsiniz. Tabi e, şu önemli. Tor Browser'ın hangi hangi sürümünü, Tor Browser'ın ne oldu anlamadım orada. İki kere üç kere tıkladım ya, saçmaladı. Heh, bağlandık. Tor Browser'ın hangi sürümünü kullandığınız çok önemli. Ben bu sürümünü kullanıyorum. Size de e, benim Yandex hesabım var. Yandex e, şey hesabı. Sen söyle adını ya. Beynim çalışmıyor. Vallahi hastayken hiç beynim çalışmıyor. Ama bu videoyu yapmak istedim. Hani bir şeyler öğrenin en azından buna karşı. Hani ya şu can sıkıcı bir durum. Yani bu nedir ya? Hükümet tarafından yapılan yasal bir şikayet. Kim şikayet etti lan? Kim? Hani hükümetin kim olduğu da belli değil. Hükümet tarafından yapılan yasal bir şey. Ha, bizim hükümetimiz yapmış bu şikayet. Neyse. Ben dil bilgisi hiç anlamam ha. Onu da söyleyeyim yani. Okuduğumu anlamıyorum bazen. Her şeye imza atıyorum öyle. O yüzden kredi kartı almıyorum ya kendi adıma. Neyse, Tor Browser başladı. Tor Browser ilk açılırken connect monect demeniz gerekiyor. Onu da halledersiniz herhalde. Salak değilseniz. Tor Browser açıldı. Tor Browser'ın olayı şu. Bakın I P'me. Bu yazılı.
Speed test. Speed test var la şurada, buna basak. Heh. Bak buradaki I P'ime bak. Gördünüz. En basit. Şimdi C T R L C, C T R L ve Enter. Bakın sayfa açıldı.
Alo.
Alo, selamünaleyküm Mustafa amca.
He, aleykümselam.
Hızlı da geçiyor. Yani
Ee, ben annemle konuştum. Müsaitsen söyleyeyim.
Olur.
gördüğünüz gibi her şey yolunda, sıkıntı yok.
Ee, şey, bu evlerin biri daha önde biri daha
Dur lan. Heh. I P saklama <laughs> programı ne? Öyle o altta İtalya'da yaşıyorum. Sansür gözükmüyor. O yüzden rezillik diz boyu, utanıyorum bu hükümetten. Doğru söze ne denir? Ama koyayım alttan ülke yerini değiştirin açılıyor. Bu muydu sansür? Aha. Ha, bakın YouTube'da böyle bir olay varmış ama sadece YouTube için. Tabii Tor Browser'da biz istediğimizi yapacağız. Her neyse. Ee, gördüğünüz gibi girdik. İlk açılışta Tor Browser'ın e, Java diyeceğim, pardon. Flash Player'ını kullanamıyorsunuz. Şimdi size bunun Flash Player'ını açmayı da öğreteceğim. Ee, Flash Player'ına ilk başta girdiğiniz zaman buraya nedir? Flash Player olmadığı zaman diyecek ki işte Flash Player yükle bilmem ne. Tıkladığınız zaman yükleyeceksiniz. Tekrardan gireceksiniz sayfaya. Bir bakacaksınız yok. Peki biz ne yapacağız? Daha önceden yüklemiş olduğunuz browserlardan herhangi birinde muhakkak Flash Player vardır ve bilgisayarınıza bir şekilde bir yerden girmiştir Flash Player. Biz de onu alıp Tor browser'ın içindeki Tor browser dediğime bakmayın. Aslında e, burası neresi? Mozilla. Firefox'un, yani Firefox, portatif Firefox'un içine atacağız. Şimdi e, Windows'a C'ye girdik. C'den Windows'a girdik. Windows'tan C S S WoW altmış dört gireceğiz. Ardından burada Macromedia, Macromedia, heh. Bunu bulacağız. Daha sonra Flash'ın içinde ne varsa C T R L C yapıp bunu aşağı atacağız. Daha sonra Tor browser'ımızın yeri neredeyse dosya konumunu aç dedik. Firefox Portative dedik. Daha sonra data. Yani şu anda Firefox'un datasının şeyinin içindeyiz. Şu Firefox gördüğünüz bu Tor browser'ın içindeyiz. Plugins diyor. Sizde bunlar olmayacak. Bunları eklemeniz için sağ tıkla yapıştır demeniz gerekecek. Sağ tıklayıp yapıştırdıktan sonra bunlar burada olacak. Ardından tekrar açacaksınız ve görüntü Flash Player gelmeyecek. Neden? Ha bu arada Tor'u açıp kapatmanız gerekiyor bu kopyala yapıştır işleminden sonra. Ee, Tor tekrar açtığınızda görüntü gelmeyecek. Neden?
Nedenini söyleyeyim. Add-ons'ları açmadığınız için. Tor Browser'a tıklayın. Add-ons, çekil lan. Add-ons'a tıklayın. Daha sonra ilk açılışta extensions'ın ondan diyecek. <laughs> Plugins, plugins kısmına geldiğinizde Shockwave Flash bir iki bilmem ne. Bu disable modunda olacak. Disable. Siz bunu enable yapacaksınız. Bitti. Bu kadar. Ardından bir aç kapa yap. Refresh atak. Atak refresh. Açtık kapattık ya, mala bağladı. Bir refresh yaptığımızda bu.
Alo.
Alo.
Tamamdır. Benim hangi siteye girdiğimi göremiyor. Bir. Ne sonuçlar nedir? Sonuçlar. Sonuçlar şu. Bir. Benim hangi siteye girdiğimi göremiyorlar. İki. Benim ne izlediğimi göremiyorlar. Üç. Benim bu ülke içinde olduğumu göremiyorlar. Bu, şu görmüş olduğunuz ekran komple, bu ekranda ne yaparsam yapayım Türkiye'de olduğumu ispatlayamazlar. Türkiye'den yapıldığını ispatlayamazlar. Bir şekilde ispatlanır. O da nedir? M A C I D'niz gözüküyordur. M A C I D'nizi didik didik ederler, oradan bulurlar. Ancak bu şekilde. Yani bulmak istedikten sonra bir şekilde buluyorlar ama e, tabii makinanızı yok ederseniz anakartı. M A C I D bildiğim kadarıyla anakartın üstünde oluyordu. E, ya da hard diskin üstünde miydi? Hard diskteydi galiba ya. Tam hatırlamıyorum da. Her neyse, e, bu yöntem bazı videoları izlemenizde faydalı. Tor Browser'ın biraz tarihini anlatayım size. Tor Browser eskiden de vardı. Ee, internette çok fazla kötü içerik var. Bilmiyorum ne kadarını biliyorsunuz. Deep Web denen bir olay yüzünden Tor Browser geliştirildi. Deep Web nedir? Ee, devletler internet üzerinden gerçekleştirilen pek çok etkinliği ele geçirip e, bu etkinliklerde daha etkin olmak istediler. Ve karşılığında da hackerlar bir araya gelip e, bir şekilde bunu buldular, Tor Browser'ı. Ya da artık her kim bulduysa bilmiyorum. Tor Browser üzerinden e, chatleşiyorlar, yazıyorlar, ediyorlar ve Union kodlu sitelere giriş oluyor. Union kodlu siteler nedir? Deep Web olayı. Deep Web olayı çok sıkıntılı, onu da söyleyeyim. Başınıza iş alabilirsiniz. Ee, Union kodlu sitelere girmeyin. Çünkü aptal saptal şeyler çıkıyor karşınıza. Uyuşturucu satıcılarından silah tacirlerine pek çok saçma sapan şey. Adresi doğru girmeniz dışında e, her şey karşı, karşınıza çıkıyor. Onu söyleyeyim. Tor Browser'da. E, kapat dediğimizde bakın anında kapanıyor. Bu da kapanacak şimdi. Kapandı.
Ne diyeyim en son? Sonu hiç böyle getiremiyorum değil mi? <laughs> Ee, yapmanız gereken bunlar. Sıkıldığınız, takıldığınız bir nokta olursa, bilmek istediğiniz bir nokta olursa ee, ben yardımcı olurum. Zaten size bu Tor Browser'ı ben şimdi e, Yandex sayfama atacağım. Yandex'teki şeye, upload merkezine atacağım. Oradan indirebilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Sormak istediğiniz sorular vesaire Facebook'tan ya da YouTube üzerinden mesaj olayı var mı? Bilmiyorum. Ya da yorum olarak yazın ya. Tam olarak bilmiyorum. Yani bu ortamlarda pek yeniyim ben. O yüzden e, bana yazabilirsiniz, ulaşabilirsiniz. En geç sekiz on saat sonra ben size geri dönerim. Çalışmıyorsam o gün. Tamam. Ee, izlediğiniz için tekrardan teşekkürler. Ve bu tarz olaylarda da bu Taksim'deki olaylar vesaire e, tepkisiz kalmayın. Yani bu yasa yasa yürürlüğe girdikten sonra, Cumhurbaşkanı yasayı onadıktan sonra sonrası daha da kötü olacak. Yani hiçbir şey hakkında hiçbir şey bilmeyeceğiz. Yani hiç kimse hakkında hiçbir şey bilemeyeceğiz. Her şey yasaklanmış olacak. Bu kadar söylemek istediklerim. Teşekkürler.